Which activities did Mark and Linda do? Bu bölümde Mark ve Linda'nın yaptıklarına tik işareti koyuyorduk. Did Mark go sailing? Yes, he did. No, he didn't. Did Linda go sailing? Yes, she did. Did Mark go to a picnic? Go to the picnic? Yes, he did. Did Linda go to the picnic? No, she didn't diyoruz ve bu bölümü geçiyoruz. Şimdi sayfa 96'da dinleme çalışmasında, biraz önceki dinleme çalışmasında bahsedilen durumlar doğru mu yanlış mı? True false bölümümüz var. Linda was by the seaside last summer. Geçen yaz Linda deniz kenarındaydı. Doğruysa true, yanlışsa false diyeceğiz. Sizler de bu noktada videonuzu durdurup boşluklara gelmesi gereken harfleri yazabilirsiniz. Daha sonra kontrol etmek için devam ettirebilirsiniz. Linda was by the seaside last summer. That's true. Kontrol etmek için buraya basarsak bizi bu paragrafa tekrar götürüyor. I went to the seaside and swam. Deniz kenarına gittim ve yüzdüm demişti Linda. Mark didn't like the village. Mark köyü sevmedi. No, it is wrong. False yani yanlış. Mark köyü sevmişti değil mi? Burada Mark I enjoyed it. I enjoyed it. Eğlendim demişti. Evet, Linda didn't see any famous places. Linda hiç ünlü bir yer görmedi. It is false. She went sightseeing. Çevre gezisine gitti. Birçok yer gördü. Mark and his brother picked fruit. It is false. Burada spell time, simple past tense ile ilgili bazı sözcüklerin söylenişleri var. Biliyorsunuz ki simple past tense geçmiş zaman fiillerin ikinci hallerini cümlelerde kullandığımız zaman şu kutuda da gördüğünüz gibi sonu ed takısı alanlar düzenli fiiller yani regular verbs, şekil olarak tamamen değişik yazılanlar irregular verbs. Sizlere de verdiğimiz listelerde düzenli ve düzensiz fiilleri orada görebilirsiniz. Bol bol pratik yapıp ezberlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu videoda da bakalım hangi fiilleri göstermiş. Söylenişlerine dikkat ediyoruz tabii, değil mi?
Am and was, are and were,
Present halleri ve past halleri verilmiş burada.
And went, eat and ate, have and had. Please check your spelling. Please check your spelling. Listen, listened, look, And looked, walk and walked, play and played, paint and painted, watch and watched. Please add ed. Please add ed.
Düzenli olanlara ed takısı getiriyoruz.
Chat and chatted, clap and clapped, skip and skipped, hop and hopped, pat and patted, stop and stopped. Please add T or P. Please add T or P. Tidy, tidied, dry and dried, try and tried, fry and fried, study, studied, cry and cried. Please add IED. No, Y, I, E, D. Give and gave, sing and sang, drink and drank, swim and swam, draw and drew, ride and rode. Please change the vowel. Please change the vowel.
Evet arkadaşlar, bu verilen videoda gördüğünüz listedeki sözcükler nasıl ikinci hallerine dönüştürülüyor, cümle kurarken nasıl kullanılıyor, bunları pekiştirmemiz için yapılmış. Gördüğünüz gibi bazı sözcüklerin sonundaki harfler çiftleşmişti. Sessiz, sesli, sessiz harfle biten son 3 harfine bakıyoruz. Sessiz, sesli, sessiz harf varsa şu listeden tekrar gösterelim. Mesela şurada chat, clap, skip, hop, pat gibi.
Chatted, clap.
Yani son harflerine bakıyorum. Sessiz, sesli, sessiz. Bu kurala uyuyorsa son harfini çiftleştirerek çift yazıyorum. Eğer son harfi, şurada tekrar göstereyim. Son harfi Y ile bitiyorsa Y'yi düşürüp Y düşüyor. Şuradaki Y. I, E, D takısı getiriyoruz. Tidy, tidied, dry, dried gibi. Evet, geçebiliriz. I climbed trees every day. I climbed trees last week. Değişenler neler bu cümlelerde? Every day, her gün, geniş zaman zaman zarfı. Last week, geçmiş zamanın zaman zarfı. O yüzden fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Every day dediğimizde geniş zaman fiilin birinci hali kullanılıyor. Yalın hali.
Go'nun ikinci hali went demiştik. I go to school every day. I went to school yesterday. Burada yine every day dediğinde yalın halini kullanıyoruz. Birinci halini, ikinci halini yesterday. Dün sözcüğü zaman zarfı varsa ikinci haliyle cümle kuruyoruz. What did you do today? Bugün ne yaptın? Burada yine bir videomuz var.
What did you do today? I read a book. What did you do today? What did you do today? I drew a picture. What did you do today? What did you do today? I wrote a letter. What did you do today? What did you do today? I took a nap. What did you do today? Great! Let's try that one more time.
Bu eğlenceli videolar için Ezel Ballı öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. One more time, bir kez daha tekrar ediyoruz.
Are you ready?
Yes.
Here we go.
Here we go.
What did you do today? I read a book.
I read a book.
What did you do today?
Read dediğimizde geniş zaman. Read diye okursak geçmiş zaman.
What did you do today? I drew a picture.
Drew a picture.
What did you do today?
Drew.
What did you do today? I wrote a letter. What did you do today? What did you do today? Oh, I took a nap. What did you do today?
Çok eğlenceli videolar için çok teşekkür ediyoruz Ezel Ballı öğretmenimize.